Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bu hafta çok özel bir test konuğum var. Avrupa'da Tesla'dan sonra en çok satan elektrikli otomobil olan Dacia'nın yeni Spring'i ile beraberiz. Bu araba niye bu kadar sattı? Bu videoda bunlara değineceğiz. Bakalım videonun sonuna geldiğimizde sizler de almaya karar verecek misiniz? İnceleyip göreceğiz. Hazırsanız gelin tasarımla incelememize başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, piyasanın en uygun fiyata satılan elektrikli otomobili şu an karşımızda. Tasarım özellikleriyle başlayalım. Önce şunu söyleyeyim. Tek donanım seçeneğiyle Dacia Spring'i alabiliyorsunuz. Yani ekstrem donanımla satın alabiliyorsunuz. Arabanın rengi çok güzel, böyle farklı bir mavi tonu var. Hatta dış renginden ziyade genelde krom parçaların kullanıldığı yerlerde, mesela şu farların çerçevesinde elektrikli olduğu için bakır kabloların renginde böyle güzel bir bronz renk kullanılmış. Tasarımda ne var? Ön tarafta gene Dacia'mızın artık yeni nesil araçlarında kullandığı logosu burada arkadaşlar. Burayı içeriden açıyorsunuz. Arabayı buradan şarj edebiliyorsunuz. Tabii elektrikli araç olduğu için buralar kapalı. Herhangi bir hava girişi yok. Alt tarafta sadece hava girişimiz var. Çift bölmeli aydınlatmalarımız mevcut. Şu an farlar yanıyor. Sarı renkte yanıyor arkadaşlar. L E D değil maalesef. Aslında sen bir elektrikli arabasın. L E D teknolojisi oldukça ucuz. Hatta tüketim anlamında da L E D teknolojisi bu eski ampullere göre çok daha az yakıyor. Aslında buraların L E D olması gerekirdi bence. Neyse, yan tarafa dönelim. Bu arabayı Renault Zoe ile çok fazla karşılaştıran insan var. Aslında Renault Zoe ile aynı platformu kullanmıyorlar. Farklı bir platform kullanıyor. Renault Dacia'nın yeni çıkardığı bir platformu kullanıyor bu araç. Zoe'den bir miktar daha küçük arkadaşlar. Yanına geldiğinizde zaten bu minimalist tasarımı daha net fark edeceksiniz. Yan tarafta çamurluk dodiklerimiz var. Araba yerden bir miktar daha yüksek. yüz altmış beş yetmiş on dört inç ebatında çift renkli jantlarımız var. Ön tarafta disk frenimiz var ama arka tarafta diskler yok. Burada kampana fren sistemi var. Kapılarda şöyle güzel koruyucu plastiklerimiz var ve burada bakın şöyle bir detay var. Haritalardaki izohipsleri böyle yerleştirmişler. İçeride de bu detaydan var. Ekstrem donanım olduğu için daha böyle doğacı, kampçı ruhu var diyebilirim. Şöyle kapımızda Dacia'nın logosunun bulunduğu, burası yapıştırma arkadaşlar, sticker. Böyle bir detayımız var. Gene bronz renkte yan dikiz aynalarımız, bronz rengin bulunduğu tavan barımız yukarıda yer alıyor. Kapılar eski araçlarda olduğu gibi bu şekilde açılıyor. Evet, burası bu şekilde. Arka tarafta da ön tarafta olduğu gibi gene L E D aydınlatmalar yok arkadaşlar. Eski nesil halojenler var ama burası biraz daha böyle L E D gibi duruyor en azından. Dacia yazımız bronz bir şekilde ortaya büyük puntolarla ve kalın bir şekilde yerleştirilmiş. Bakın normalde Duster'da falan buralar daha ince olur. Bunun kalın olması beni şaşırttı. Sol tarafta sticker şeklinde Spring ve elektrik yazımız yer alıyor. Park sensörümüz mevcut, kedi gözümüz. Alt tarafta da sis farı aydınlatmamız. Üçüncü stop hemen camın içinde. Şöyle bir bagajı kaldıralım. Bakın şurada bir tuş var. Bastığınızda kilit otomatik atıyor.
iki yüz doksan litrelik, koltuklar yattığında da altı yüz yirmi litrelik bir bagajımız var arkadaşlar. Size şöyle bagajı göstereyim. Sol tarafta filan çamurlukların izi şeklinde bagaj duvarlarımız var ama buralarda kaplama kullanılması en azından güzel. Karşılıklı eşya kancaları yok. Koltuklar da direkt yatıyor. İkisi bir anda yatıyor. Aracı şarj edebileceğimiz elektrik kabloları. Bir de zemini kaldırıyorum. Burada da tamir kitinin bulunduğu bir bölüm var. Burası bu şekilde. Koltuğa geçmeden bir de size ön kaputu kaldıracağım. Şöyle kapıları da dinleteyim size. Arka kapı. Evet. Çok iyi değil Dacia. Elektrik bölmesini buradan açıyorum. Kaputu da buradan kaldırıyorum. Elektrik yuvamız burası arkadaşlar. Buradan arabayı şarj ediyorsunuz. İsterseniz A C, isterseniz de şunu da söktüğünüzde D C akımla şarj edebiliyorsunuz. Evet, motor kaputu da bu şekilde arkadaşlar. Şurada yalıtım keçesi kullanmışlar. Elektrikli motorumuz aşağıya yerleştirilmiş. Burada aküler, sıvılarımız vesaire hepsi burada. Ama herhangi bir kapak yok. Tabii bu araba uygun fiyatlı olsun diye pek çok noktada bu kapak gibi gereksiz demeyeyim ama maliyet çıkarabilecek parçaları kullanmamış Dacia mühendisleri. Burayı da kapatalım. Şimdi arka koltuğa geçelim. Evet arkadaşlar, şu an benim göz hizamdan ön tarafı görüyorsunuz. Koltukların kafalıklarıyla gövdesi bütün şekilde yapılmış. Bunu evet tasarım olarak şık dursa da hem arkadaki yolcu ön tarafı iyi göremiyor hem de ben sürüş yaparken kamerayı buraya bağlıyorum ama burada bir kafalık demirleri olmadığı için bağlayamıyorum. Maalesef benim için bu bir dezavantaj. Neyse, ön tarafta bir kol dayamamız yok. Burada tabii şaft tünelimiz de yok. Koltuk bana göre ayarlı. Ben bir yetmiş dört boyundayım. Dizlerimi gördüğünüz gibi koltuğa şu an temas ediyor. Çok kötü değil. Ayaklarım koltuk altına vesaire giriyor. Hacmi düşünüldüğünde, sınıfı fiyatı düşünüldüğünde fena sayılmayacak bir iç hacim var diyebilirim. Baş mesafesi daha yüksek. Kafam için dört beş parmaklık bir mesafe var. Yalnız yukarıda bir tavan aydınlatmamız yok. Koltuklarımız deri kaplamalı arkadaşlar ve buradaki desenler güzel. Hatta bu bakır renk koltuk dikişlerinde de kullanılmış. Dönüyorum kapı içerisine. Yukarılar sert malzeme. Burada yaklaşık bir yirmi yıldır görmediğimiz kapı açma butonunu göstereyim size. Krom kaplamamız var. Şurada ekstra parçalar var ama buraların hepsi sert malzemeden yapılmış. Herhangi bir saklama alanı da yok. Tek tuşla açılmayan ama açıldığında da bu şekilde bu kadar bir alan kalan otomatik camlarımız mevcut. Bu camları buradan otomatik açabiliyorsunuz ama ön taraftan arka camları kontrol edemiyorsunuz. Evet, arka taraf bu şekilde. Şimdi bir geçelim sürücü koltuğuna. Bir de oradan bahsedeyim size. Kapı içiyle başlayalım. Bakın buralarda sert malzeme ama burada bakır bir detay kullanmışlar. Ön taraf biraz daha kaliteli hissettiriyor. Cam açma kolu bu bölmede yer almıyor arkadaşlar. Orta konsolda var. Şöyle bir saklama alanının bulunduğu bir bölüm var. Dönüyorum ön konsola. Orta panel Renault Dacia zaten. Piyano bilek parçanın bulunduğu gene bakır detaylar ve ortada multimedya ekranımız var. Geri görüş kameramız var mı? Buyurun göstereyim size. Geri görüş kameramız gayet güzel arkadaşlar. Netliği, çözünürlüğü güzel, bir problem yok. Tekrar normale alalım. Ekran çok renkli değil. Dokunmatik tepkileri güzel, bir problem yok. Şöyle navigasyonumuz da var. Kabul edelim. Şöyle navigasyonu da size açmış olayım.
Kötü değil, fena değil. Fiyatı düşünüldüğünde şehir içinde ihtiyacınızı karşılayacak bir ekran, multimedya ekranı. Cam açma butonlarımız burada, eko modumuz, dörtlü flaşörümüz, manuel klimamız burada. Şurada E S P'yi kapatacağımız, hız sabitleyiciyi açabileceğimiz ve on iki voltluk güç soketinin bulunduğu bir tuş takımı, piyano bilek parçanın kullanıldığı, saklama alanının bulunduğu ve vites kontrol ünitesinin bulunduğu bir bölüm aşağıda. Yani burası çok aşağıda kalıyor. Özellikle vites topuzu da olmadığı için eliniz bayağı aşağıya gidiyor arkadaşlar. Çok ergonomik değil burası. Manuel bir park frenimiz var. Burada dediğim gibi herhangi bir kol dayama yok. Direksiyon zaten Dacia'nın diğer modellerinden aşina olduğumuz, sadece direksiyon üzerinde fonksiyonlar biraz daha kırpılmış versiyonu. Bir de arkadaşlar ne arka kapıda ne ön kapıda hoparlör yok. Sadece şurada gördüğünüz yukarılarda hoparlörümüz var. Size anahtarını da bir göstermek istiyorum. Elektrikli araba olmasına rağmen kontak çevirerek çalıştırıyoruz. Şöyle sustalı olmayan bir anahtarımız var. Arkada Dacia'nın logosu. Gene buraya takıyorsunuz. Bayağı marşa basar gibi basıyorsunuz. Burada okey yazısını gördüğünüzde araç sürüşe hazır anlamına geliyor. Önde bir ekranımız var. Dijital gibi görünse de aslında çok fazla dijital değil arkadaşlar. Sadece ortada T F T bir ekran var. Ama elektrikli araç olduğu için her tarafta elektrik göstergelerini görebilirsiniz. Şöyle sol tarafı da göstereyim bakın. Far yükseklik ayarını vesaire hep buradan yapabiliyorsunuz. Park sensörünü de buradan kapatıyorsunuz. Evet, burayı da gösterdikten sonra gelin bir sürüşüne çıkalım. Hatta bir de torpidoyu göstereyim bakın. Şöyle de bir torpidomuz var. Sert açılıyor. Derin bir torpidomuz var. Şimdi sürüşüne çıkabiliriz. Gelin bütün teknik detaylara sürüşte değinelim. Ve evet sevgili arkadaşlar, Dacia Spring'imizin şu an sürüşüne çıktım. Kameranın bu açısını sevmiyor olabilirsiniz ama inanın koltuk kafalıklarına bağlayamıyorum, arkaya bağlayamıyorum, yukarıda sunroof yok, bağlayamıyorum. Böyle biraz daha el mahkum diyebilirim. Ben zaten arabanın görsellerini atacağım ara ara. Bu şekilde idare etmenizi rica edeceğim sizlerden. Bu sefer konforla başlamayalım arkadaşlar. Videoya girerken ben size şunu söyledim. Bu araba Avrupa'da Tesla'dan sonra en çok satan elektrikli araba dedim. Aslında pek çok marka var. Volvo gibi büyük markalar var. Elektrik üzerine yoğunlaşan markalar var. Bu Dacia Spring nasıl oldu da Avrupa'da bu kadar yüksek satış rakamlarına ulaştı? Aslında özünde şu var arkadaşlar. Uygun fiyata yapılması, ulaşılabilir olması ve ekonomik olması. Yani bunu alan insanlar tek araç olarak bunu satın almıyorlar. Ailenin ikinci aracı olarak bu arabayı satın alıyorlar. Ha bizim ülkede işler birazcık karışık yani bir milyon lira bu arabanın aşağı yukarı sıfır fiyatı. Bir evin ikinci araba olması biraz zor kalıyor. Ama Avrupa'da temel sebebi bu. İkinci araç olarak kullanılması. Şimdi teknik olarak arkadaşlar yirmi altı nokta sekiz kilowattlık bir batarya var bu araçta. kırk sekiz kilowatt gücüne sahip de bir motorumuz, yani yaklaşık altmış beş beygirlik bir motor gücümüz var. yüz on üç Newton metrede bu motorun tork değeri var arkadaşlar. Maksimum süratimiz yüz yirmi beş kilometre. Sıfırdan elli kilometreye üç nokta seksen altı saniyede, sıfırdan yüz kilometreye on üç nokta yedi saniyede hızlanıyor. Arabanın menzili ise iki yüz yirmi kilometre. Bu karma tüketimde. Ama siz bu arabayı şehir içinde kullanırsanız rejeneratif enerjiyle bataryalara şarj gönderdiği için, bataryalara bu kinetik enerjiyi şarj olarak gönderdiği için şehir içerisinde bu arabalar daha fazla kilometre yapıyor. Yani yaklaşık da üç yüz üç yüz yirmi kilometre menzile ulaşabiliyor bu araç şehir içerisinde.
Verilerden de anlayacağınız gibi aslında küçük bir motoru, küçük bir bataryası var. Şehir içi kullanım amaçlı üretilmiş. Beni zaten izleyenler, takip edenler biliyorlardır. Elektrikli arabalara hep bir ön yargıyla, biraz mesafeyle yaklaşıyorum bu dönem için. İlerleyen süreçlerde tabii ki elektrikli arabalar devrim açacak belki ama şu an elektrikli arabalar lüks. Elektrikli araba alıyorsanız, bana çok fazla soru geldiği için söylüyorum bunu. Elektrikli araba almaya niyetiniz varsa gidin küçük araba alın arkadaşlar. Uzun yola çıkabileceğiniz büyük elektrikli araba almayın. Çünkü uzun yola çıktığınızda siz o arabayı nerede şarj edeceğim, ne kadar kilometre yolum var, sağa sapsam mı, işte şuraya uğrasam mı diye kırk kere düşüneceksiniz. Şarj istasyonunda elektrik soketinde arıza olabilir, arabanızda bir problem olabilir. Bir saatinizi, bir buçuk saatinizi belki şarja harcayacaksınız. Yani elektrikli arabalar bir evin bir aracıysa lüks şu an için. Ama Avrupalı insanlar gibi bir evin ikinci aracı olarak alacaksanız, şehir içerisinde kullanacaksanız o zaman işte Dacia Spring rakiplerinden ciddi anlamda ayrışıyor. Neden? Çünkü bir, ulaşımı kolay. dokuz yüz küsür bin T L'lik bir fiyatı var şu an. Fiyatını net söylemiyorum. Belki siz videoyu izleyene kadar yüzde on zam gelmiş olacak. Ortalama bir milyon lira diyelim. bir milyon liraya bu arabayı satın alıyorsunuz. Araba size şehir içi performansını sunuyor. Herhangi bir problem yok. Ve size inanılmaz ucuz tüketim değeri sunuyor. Aynı zamanda bakım maliyetleri de çok düşük. Tabii bir içten yanmalı motora göre çok daha düşük bakım maliyetleri var. Şimdi ne kadar yakıyor diyeceksiniz bu araba. yirmi altı K W'lık bir bataryamız var demiştik değil mi? Şu an Türkiye'de elektriğin bir kilovatı yaklaşık böyle iki lira altmış kuruş arkadaşlar. yirmi altı K W'yı doldurmak için yetmiş beş T L para harcamanız gerekiyor. yetmiş beş T L ile de hadi ortalama iki yüz elli kilometre yol yapsanız, yani bu araba kilometrede otuz kuruş, işte yirmi beş kuruş, kırk kuruş, artık o sizin performansınıza göre, kullanımınıza göre değişecektir. Bu civarda yakıyor. E şu an yakıt fiyatı olmuş kırk lira dizel. İşte benzinli olmuş kırk lira. Bir L P G kaldı hani on altı on yedi liralarda. Öyle düşünüldüğünde bu araba bedavaya ulaşım sunuyor size. Benim iki yüz elli cc'lik motorum var. bir buçuk lira yakıyor kilometrede. Bu araba motordan, bir motosikletten çok daha az yakıyor arkadaşlar. Bu az yakmasının nedeni ne? Küçük motor, hafif araba, dokuz yüz yetmiş kilogramlık bir boş ağırlığı var. İşte arabada yalıtım malzemesi az kullanılmış. Burada kullanılan parçalar mesela orta panel çok aşağıda. Burada daha fazla plastik parça olabilirdi. Ne bileyim bagajda kullanılan malzemeler, koltuklarda kullanılan malzemeler vesaire hep böyle kısıldığı için arabanın kütlesi de düşüyor. Ön tarafta sileceğimiz dahi tek. Hatta şöyle çalıştırayım. Eski Mercedes'lerde vardı böyle tek kalın kollu bir sileceğimiz var. Ayrıca da bir retro tasarım olmuş. Benim hoşuma gitti açıkçası. İşinizi de görüyor. Evet, bu sebeplerden dolayı arabanın tüketimi ciddi anlamda düşüyor. Peki bu arabayı aldık. Şarj edeceğiz. Evimizde şarj edeceğiz. Nasıl? Ne kadar sürede şarj edeceğiz? A C akımla şarj ederseniz, yani yedi nokta dört K W'lık bir şarj ünitesiyle evinize aldığınız bir wallbox'la şarj edecekseniz arkadaşlar yaklaşık dört saat elli bir dakikada bu arabayı tam dolduruyorsunuz. beş saatte şarj edebiliyorsunuz.
Bu arada bu süre sıfırdan yüzde yüz dolumunu söylüyorum ben size. Ama ben D C akımla şarj edeceğim derseniz de fabrika verisi sıfırdan yüzde seksen şarja yaklaşık bir saatte elli altı dakikada ulaşırsınız diyor arkadaşlar. Şarj süreleri de oldukça kısa. Bu arada arabanın üç yıl yüz bin kilometre, bataryaların ise sekiz yıl yüz yirmi bin kilometre garantisi var arkadaşlar. Şimdi motoru teknik olarak, tüketim olarak anlattım ben size. Bir de performansını konuşmak lazım. Maksimum süratimiz yüz yirmi beş kilometre dedim ama yüz yirmi beş kilometreye gelene kadar sizi hiç üzmüyor. Bayağı böyle performanslı da hissettiriyor. Hatta ilk ışıktan kalkışta gene pek çok arabayı tokatlarsınız arkadaşlar. İddia ediyorum pek çok arabayı rahatlıkla ışıktan kalkarken tokatlarsınız. Şimdi şu ileride müsait bir yerde kenara duracağım. Size bir performans verisi göstereceğim. Bu arada eko modumuz var. Performans spor modumuz yok ama sadece bir eko modumuz var. Öndeki butondan E S P'yi de isterseniz kapatabiliyorsunuz. Bunu da söyledikten sonra şöyle kenara duracağım şimdi. Müsait bir yere geçelim. Evet arkadaşlar, şu an yolum müsait. Hazırım. Dip gaz yapıyorum. Lastik sesini duyuyorsunuzdur. Patinaja düştü. elli kilometreye ulaştım. Çok patinaja düştü yalnız ya. seksene ulaştım. E S P'm açık. yüz kilometre. yüz on kilometre. Evet, yüz yirmiye ulaştım. Maksimum sürate beş kilometre kaldı. Ama araba sarsıyor şu an. Güvensiz hissettiriyor. yüz yirmi yedi kilometrede kaldım arkadaşlar şu an. Evet. Ayağımı gazdan çekiyorum. Nasıl hissettiriyor? Yani iki elimi tutuyorum, fark etmişsinizdir. Direksiyonu bırakamıyorum. Biraz böyle güvensiz hissettirdi. yüz kilometreden sonra çok güvenli hissettirmiyor. Aslında kalkış performansı gayet güzel. Lastiklerden midir, yoldan mıdır bilmiyorum ama patinaja düştüm. Şöyle tekrar duracağım. Bir sıfır yüz daha göstereceğim size. Bakalım gene patinaja düşeceğiz mi? Evet, fren yapıyorum. Gene lastiklerden bir miktar ses geliyor. Lastikle alakalı olabilir. Yani sıfır kilometre araba ama lastiklerini inince bir kontrol edeceğim. Tekrar dip gaz yaptım. Evet, gene sesi duymuşsunuzdur. Patinaja düştüm gene. yetmiş kilometre. Bak ilk yetmiş çok güzel. doksan kilometre. yüz kilometreye ulaştım. sıfır yüz hızlanması fena değil. Hiç fena değil. Ama yüzden sonra tedirgin ediyor insanı. Şöyle ayağımızı gazdan çekelim. Şimdi bu arabayı şehir içi olarak düşündüğümüzde zaten bu araba performans arabası değil. Ekonomi odaklı bir araba. Ailenizin ikinci aracı olarak alacaksınız veya şirketinizi alacaksınız, iş yerinizi alacaksınız. Arabayla şehir içi çok fazla seyahat eden bir e, elemanınız var. Onun ulaşımını sağlayacak. Kilometrede çok çok düşük bir ücret ödeyerek bütün ulaşım ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Performans olarak ise şehir içerisinde gene e, sizin ihtiyacınızı karşılayacaktır. Ama uzun yolda bu arabadan çok böyle aman Allah bir performans beklememeniz gerekiyor. yüz kilometrelerle seyrederseniz işte bir belki o zaman zaten uzun yola bu arabayla yüz kilometre yüz on kilometre yaparsanız menziliniz de o iki yüz kilometreyi bile yakalayamayabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Evet, motorunu söyledik. Bu sefer ters başlamıştık. Şimdi konforuna geçelim. Bak, iyi olanlarla başlayalım. Koltuklar güzel, rahat. Hani yanal destekleri çok iyi değil ama koltuklarda deri kullanılması güzel. Yalnız sürücü koltuğunun yükseklik ayarı yok. Direksiyonumuzun maalesef öyle bir ayarlaması yok. Yani ideal oturuş pozisyonunuzu çok rahat bulamıyorsunuz. Ses seviyesi ise yetmişe kadar, seksene kadar iyi. yüzden sonra, yüz ondan sonra diyelim daha doğrusu, radyoyu açsanız dahi radyoyu duymakta böyle bir miktar zorlanabilirsiniz. Kabin içerisine biraz fazla ses alıyor. Yani yalıtım malzemesinden böyle bir miktar çalmışlar gibi. Sesli, hafif gürültülü bir araç. Rüzgar sesinden ziyade yol sesi biraz fazla geliyor. Motor sesi zaten olmadığı için diğer sesleri daha fazla duyuyorsunuz. Yalnız beni ne şaşırttı biliyor musunuz? Bak, arabada böyle çok iyi süspansiyonlar yok. Yol tutuşta vesaire çok böyle performanslı süspansiyonlar yok ama darbe sönümlemesi beni bayağı şaşırttı. Şehir içerisinde o kadar kasise girdim, o kadar çukura girdim. Yani bım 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 bım, hem lastiklerin de kalın yanaklı kullanılmasıyla beraber gerçekten şehir içerisinde bozuk zeminlerden geçerken araba sizi üzmüyor. Trim sesi de yok. Ön konsoldan, kapı panelinden gerçi zaten çok fazla bir detay da olmadığı için normal diyeceksiniz ama herhangi bir trim sesi de yok arkadaşlar. Ama kabin içerisi gürültülü. Şu an ben seksenle gidiyorum. Hafif böyle bağırıyor gibi olabilirim. Çünkü içeride bir uğultu var arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ufaktan videoyu toparlayıp kapatayım isterseniz. Şunu belirteyim arkadaşlar. Evin ikinci aracı olarak almayı düşünüyorsanız, uygun fiyatlı, kilometrede az yaksın diyorsanız bu araca bakabilirsiniz. Ama benim beklentim çok yüksek, ben konfor bekliyorum, daha fazla performans bekliyorum derseniz Dacia Spring sizin ihtiyacınızı karşılamayacaktır. Dacia zaten fiyat performans aracı sunuyor. Daha ekonomik üretimlerle insanlara daha fazla ulaşabilmeyi hedefliyor. Gene aynısını yapmış. Elektrikli otomobil yarışında da ben de varım diyor. Güzel bir araba üretmiş bence, fiyatı düşünüldüğünde ikinci araç olarak değerlendirilebilir, tercih edilebilir arkadaşlar. Benim Spring ile alakalı söyleyeceklerim bunlar. Daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölmesine yazmayı unutmayın. Cevaplamaktan memnun kalırım. Hala abone değilseniz sol alt köşeden abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.